Misafirlerimiz. Eğer Galata Kulesi varsa varsa böyle maket, sizler için yapımını göstereceğim. Şimdi benimki dümdüz vardı zaten ama ben yıktım. Evet, seni çıkar. Evet, üstünde numaralar yazıyor. Mesela durum. Evet, tamam. Mesela burada gördüğünüz gibi bir yazıyor. O zaman ne yapıyoruz? Biri ilk buraya koyuyoruz dümdüz. Bakın, daha net gösterilebilir mi? Tamam. Daha net gösterebilmek için yaptım. Tamam. Evet. Şimdi şimdi arkadaşlar bir numarayı böyle yere koyuyoruz. Böyle düz yere koyuyoruz. Tamam. Bakın burada. Biri buraya koyduk. Durun. Tamam. Şimdi birinciyi buraya koydum. Evet, burada birinci. Şimdi burada da gördüğünüz gibi iki yazıyor. İkiyi de hemen bakın böyle düzleştiriyorsunuz. Şöyle. Sonra takıyorsunuz. Böyle.
Hatta şu şekilde olacak. Şimdi kapıyı alalım. Evet, bu da minik kapımız. Şöyle düz. Bakın. Şöyle bir kapı. Kapımızı tam bakın. Şurada siyah işaretler var. Siz de görebilirsiniz. Heh, şurada. Bakın şurada siyah noktalar var. Şimdi oralara yapış yapmayacağız. Şimdi oralara yapmayacağız. Şimdi şuralara tam şura kapımızı koyduk. Böyle. Bakalım numaralarına. İki, iki, var. Tamam. Şimdi Galata Kulesi'nin bu kadarını alıyoruz bakın. Galata Kulesi. Bakın. Şu içindeki şu şeyleri dört yazıyor. O şeyleri böyle noktalı yerlere bakın. Şurada açıklıklar var. Onlara yapıyorsunuz. Sonra koyuyoruz. Bakın şuradaki bakın şuradaki noktalara uygun koyuyorsunuz.
Ay, pardon. Kapımızı işte belli koyulacak bir yere koyuyoruz. Siz deneyin. Ben yerini değiştirdim. Yanlış koymuşum. Şimdi bakın kapı, şurada bir şey var ya, tam şunu kapıya tam kapıya uyacak şekilde. Tam bak, tam kapı kapı burada bakın. Tam kapıya oraya uyacak şekilde. Şurada sonra diğerleri de oluyor. Şu an Galata Kulesi'ne şimdiden benzedi. Ama bitmedi. Bu da altı numaramız. Bu da altı numarası. Altı numaramızı şöyle bakın. Tam bakın. Tam şu yanlılar var ya, iki yan. Sarı sarı şeyler var şurada. Sarı şeyler var buralarda. İşte o sarı şeylere, o yan yana şeylere tam koyuyoruz. Boş kalan, boş kalan boşluklar var ama orası da buranın üstü için. Eğer onlara dikkat etmezseniz olmaz. Yani puzzle'ınız olmaz. sekiz dakikada yapanlara tebrik ederiz. sekiz dakikada, şu an sekiz dakika. Yani bir dakikada yapanları çok tebrik ederiz. İşte bakın şöyle koyduk. Şimdiden Galata'ya benzedi, Galata Kulesi'ye. Şimdiden Galata Kulesi.
Tamam. Bakın burada burada şey fark edeceksiniz. Bakın. Burada üst kat yazıyor. Burada alt kat yazıyor. Yani yani alt kata bu gelecek. Yani alt kat yazıyor. Yani alt katta altıncı numaranın üstüne gelecek. Tamam. Bakın. Özellikle altlarına çok dikkat edin. Alt katta tamam. Şimdi burada sekizinci yazıyor. Tabii bunlar yanlış yazmışlar. Yanlış yazmışlar bunlar. O yüzden biz de sekizinciyi biz de ne olursa olsun sekizinciyi koyuyoruz. Bakın sekizincinin şuralarını değil, şu üst, şuranın, buranın en altının bir üstü. Oraya doğru yerleştiriyoruz. Sonra bakın böyle bir şey oluyor. Bakın Galata Kulesi olmaya başlıyor. Böyle iki dakikada falan yapabilirsiniz. Şimdi geldik üst katın camlarına. Üst katın camlarını yapacağız. Tamam. Üst katın camlarını yapmaya başlayalım. Şimdi katın cam. Gene kara üçgen falan, mavi üçgen, sarı üçgen var ya. Onlara çok dikkat et, edin. Yoksa Galata Kuleniz bozulabilir.
Yaparken dikkatli olun. Bozulabilir çünkü. Yırtmamaya çok dikkat edin. Sonuçta bir maket. Evet, şimdi üst katın toz, şimdi de üst katın üst kat cam ya. İşte bu yüzden de bakın insanlar düşmesin diye yapılmış. Ee, insanlar düşmesin diye yapılmış demir demir kaplama yapacağız. Demir demir işte demir neyse işte demir şeyleri yapacağız. Demir ağları yapacağız. Demir ağı mı neydi? Çok dikkatli olalım.
Evet, böyle bir şekilde oldu. Böyle, böyle bir şekilde oldu. Tabii. Ay pardon, çıktı. Evet. Son hamle. Evet. Son olarak da bir şey göreceksiniz.
Bir dakika durabilir miyim?
Tamam. Böyle de yapıyorsunuz. Bu arada iyi akşamlar. Neyse. Böyle Galata Kuleniz hazır. Bu yapım videosunu izlediğiniz için lütfen video like atın. Görüşürüz. Tövbe estağfurullah.